Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz çünkü bugün ilk çekiliş videomu sergileyeceğim. Bu arada arkadaşlar, bazı çekilişlerde şey veriyorlar. Benim 3 tane sürprizim olacak. Bir tane sürprizim olmayacak. Hatta 4 tane. Biri en önemli sürpriz. 2 tane en önemli sürpriz var. Biri biraz uyduruk ama öbürü güzel. Ya öbürünü de söyleyeceğim ya. Of. Ama sonuncuyu söylemeyeceğim. Sonuncu uyduruk olan. Şimdi arkadaşlar, benim çekilişimde ilk hediyem Higla olacak. Yani böyle benim filmlerde bazen kullanıyorum. Çok nadir kullandım. Şimdiye kadar fazla kullanmadım. Ya kullandım da şeye açık değildi o videolar. Neye bir bıdı bıdı hataları falan oluyordu sürekli. O yüzden o videoları görememeniz normal. Çok normal yani. Eğer bilgisayarınızda bir şey yoksa o videoları görememeniz çok normal bir şey. Ve birinci hediyemiz işte Bayan Tiger. İkinci hediyemiz arkadaşlar, bu arada ben onu şey olarak kullanıyorum. Yani küçük ponilerin arkadaşı, büyük ponilerin şeyi, minişler için minişlerin işte düşmanı falan diye kullanabilirsiniz. Bilmiyorum. Barbie'lerin, küçük Barbie'lerin bulduğu hayvan olarak ben bir kere tavşan olarak kullanmıştım. Her şey olarak kullanabilir. İkinci hediyem söylesem mi? Bir bisiklet arkadaşlar. Pony bisikleti ama küçük poniler için geçerli. Yani şöyle bir pony bisikleti. Ama Sunset Breezy gibi böyle küçük poniniz olacak. Ya da öbür neydi o 10 liralık ponilerinizden olacak. Çünkü onlar bir de Sunset Breezy gibi böyle yumuşak tüylü poniler oluyor. Tüylü ponileri zaten biraz zor alırsınız. Almanya'da satılıyor kendileri. Ama çok güzeller. Ben çok sevdim. Onu da bana ablam getirdi. Zaten. Böyle çok küçük duruyor ikinci hediyemizde. Tabii ki de Sunset Breezy'nin yanına vermiyoruz. Yanına verseydik herhalde herkes katılırdı. Tüm dünya katılırdı. Tüm dünya katılmazdı da işte biriktirenler, sevenler katılırdı. Böyle. Poşetimiz böyle arkadaşlar. Bir dakika. Ben birinci ödül gösterdim. İkinci ödül gösterdim. Üçüncü ödülü nereye koydum ben ya? Aa, birinci hediye, ikinci hediye, üçüncü, ha, üçüncü hediyeyi de buldum.
Ama bunu zaten vermeyecektim ki. Ya ben ne verecektim üçüncü hediye olarak? Ha, bir tane sürpriz hediyem vardı. Doğru. Evet. Üçüncü hediyem bu tarak. Ama bu dördüncü hediyem. Üçüncü hediyem ama dördüncü hediyeyi göstereceğim ya. İlk başta gösterilemeyenlerle başladım. Çünkü. Böyle bir tarak. Ponilerin saçını acayip güzel tarıyor ama. Arkadaşlar ben bunu fazla kullanmıyorum. Ya birinden birinin işine yarar diye bunu da yarışmaya koydum. Ve bir tane de sürprizimiz var. Size son sürprizimiz de nokta nokta abone. Yani size birden fazla abone vereceğiz. 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Hepsi olabilir. 11 bile olabilir yani. Tüm aboneler olabilir. Bir sürü abone olabilir. Ama 11 olmaz. <laughs> Ya 11 tane telefonum olsa olurdu da benim 11 tane telefonum yok. Ne yazık ki. Kazanan kişi 3 abone. Bir bu. Bir bisiklet. Bir tarak. Ve bir 3, 4, 5 ya da ne bileyim 6, 15, 15 abone kazanıyor işte, bildiğiniz abone alıyor. Ama 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı ben bilmem. Söyleyeyim ve bu yarışmayı ben başka yerlerde de duyuracağım. Yani izledim, videosunu izledim. Kanallara da gidip o kanallarda böyle şey yazacağım. Yarışmama katılır mısınız işte falan filan. Ay konuşmamızı bölüyor. Ay şöyle yapıyor. Ay böyle yapıyor. Lütfen o tarz kötü yorumlar yazmayınız. Ben niye çok yorum yazıyorum? Benim farkımda olsunlar. MLP Çiçek Kokusu diye bir kanal var. Duyurusu yapmak için böyle yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, bu arada yakında yeni bir film videosu daha gelecek. Bu arada aynısız video çekiyorsun diyeniniz varsa aslında ben çok video çekiyorum. Acayip çok video çekiyorum hatta. Ama hep yanlış. Hep ya bir yüzüm gözüküyor ya bir şey oluyor ya bir şey oluyor. Bu arada arkadaşlar yüzümün gözüktüğü yüzümü göstermemi isteyen kişiler kanalımın altına yüzümü göstermeni istiyoruz falan yorumları yazabilir. Ya ama ben herhalde bayağı bir abonem olduğumda bir ne oluyor? Bir 55 abonem falan olduğunda diye düşünüyorum. Yani yüzümü gösterirsem o zamanlarda gösteririm. Ama çok istek işte gerekirse Benim yüzümü gösterdiğim bir kanal daha var. O kanalın adresini veririm. Çok isterlerse ama. Çok istenmezse zaten vermem. Bunu da duyurusunu yaparım. Bu arada arkadaşlar kamerayı ters tutuyormuşum. Yüzü gözükmüyormuş Rarity'nin. Bunu daha yeni fark ettim. Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Ve lütfen çekilişimize katılın. Katılın. Ay katılın. Katılın. Ya işte o cümle. Neyse artık. <laughs> Hoşça